Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şurada bir kale kurdum ben. O kaleyi vurarsak rekorumuz otuz, otuz vurarsak iki bin like, yirmi vurarsak bir bin like, bir, bir vurarsak bir like videoya ve abone de var. bir bin abone de vereceksiniz bize arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şuraya da top kaçmış da ben onu alayım. Heh, aldım. Çok karanlık ya. Çok karanlık oluyor, bir dakika. Heh. Biraz karanlık da. Heh. Şimdi arkadaşlar kaleyi vurmamızı halledelim bence. Şöyle biraz şöyle yapalım ya. Çok karanlık gözüküyor. Heh. Karanlık gözükmesin diye şöyle yapalım. Ha arkadaşlar başlayalım. Bir dakika oldu çünkü. Şöyle şuraya alalım. Şey golümüzü açabilirim. Evet. Şimdi açtık. Güzel. Arkadaşlar şimdi ilk topumuz bu. Sonraki topumuz bu. İlk topumuz bu. Sonraki bu. Bir tane daha şurada bir top var. Sonra hep bunu vuracağız. Şöyle ilk topumuzdan başlayalım. Vuruyorum. Birinci şut. Bunu şöyle koyayım. Evet. Vuruyorum. Şurada bir tane kale var. Şurada taktik. Bunu vuracağım. Bir de bir. Bir like, bir abone. İsterseniz bir de yorum atabilirsiniz. Yorum atanları da yorumuna kalp atacağım. Evet. Şimdi ise yeşil topla vuracağız. Yani bu yıldız sporla. Sonra toplarımız bunlar. Burada beklesin. Daha şöyle çevireyim çünkü sırada bu var. Sonra da bu var yine. O sarı olanla. Sakin ikinci şut. İkide ikiye gidiyoruz. Şimdi öbür toptayız. Şöyle yapalım.
Bunu sıraya koyalım. Bu topla ilk şutum ve üçüncü şutum. Koyduk. Ters ayak Quaresma gibi vuracağım. Uf! Sekti ve gol oldu. Sekti ve gol oldu. <coughs> Evet. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu alalım, şuraya koyalım. Şimdi bununla. Ya şöyle yapalım. Evet. Vuruyorum. Güzel arkadaşlar. Çok iyi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şimdi şu topla vuracağız. Şöyle oldu. Evet. Şimdi yeşil topla üçüncü şutu vuruyorum. Aa, nereye vurdum ben? Yanlış yere vurdum ben. Şimdi bununla vuracağız. Şöyle oldu. Güzel. Of, çok iyi girdi be. Çok iyi girdi. Arkadaşlar yeni çok güzel bir